Ben sana söyleyeyim mi? Senin ne söyleyeceğini ben sana söyleyeyim mi? Ben karanlığım, ben bataklığım, ben çirkinim.
Sen dedin.
Ben dedim evet. Ama sen bunu kabul etmeyi seçtin. Seçmedin mi? Neden? Çünkü böylesi daha kolay değil mi? En basiti bu. on iki yaşında bir insanın canını almış olabilirsin. Hayat seni ummadığın bir yere sürüklemiş olabilir. Hepsi benim kabulümdü. Ama sen oradan çıkmak istedin mi hiç? Denedin mi o karanlıktan çıkmayı? Uğraştın mı bunun için? İtiraf etsene kendine. Ben sana söyleyeyim, hayır. Hayır. Yapmadın. Karanlık senin sıkıştığın bir yer değil. Sen bile isteye seçiyorsun oraya saklanmayı, sığınmayı. Neden? Çünkü kendini orada daha kuvvetli hissediyorsun. Hatta bu hayatta kendini tek kuvvetli hissettiğin yer orası. Yalan mı? Ve ben bunların hepsini senin gözünün içine baka baka gördüm. Seni aldım. Doğup büyüdüğüm eve götürdüm ben. Niye? Belki bir şey anlarsın diye. Ne yaptım ben biliyor musun? Liseden sonra bütün arkadaşlarım gitti evlendi. Birçoğu gitti, iki sene sonra anasını hırkasını giydi, bir köşeye oturdu. Öyle yaşadı. Ben üniversitedeki abilerimin, ablalarımın kitaplarını aldım. Kullanılmış kitaplarını hepsini sildim, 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 tekrar yazdım. Senin bu hayatta silip yeniden yazmaya cesaretin var mı Ferhat? Eline silgi alıp yeniden silmeye, kalemi alıp yeniden yazmaya. Ben sana söyleyeyim, yok. Senin benim gözümün içine bakıp iki kelimeyi bir araya getirmeye cesaretin yoktu. Hadi söyledin. Onun arkasında durmaya cesaretin yok. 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 Anladın mı? Yok. Bırak. Bırak, bıraktın zaten. Bırak.
Bırak. Bırak.
Çayın da derdi var ateşte yandığına göre. Bekleye bekleye karardığına göre. Çay soğudu. Ben yoruldum. Hoşça kal. Geceyi kafana takma. Anlık bir şeydi.
Çay söyle doktor, tavşan kanı olsun, geliyorum.
Aslı! Aslı!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.